Maçın hakemi Mehmet Çağatay Lakot'un düdüğüyle mücadele başladı. Degajını kullandı. Sağ kanada doğru yönlendi top. Kütahyaspor savunma oyuncusu Mücahit araya girmek isterken tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandı Kırşehir Futbol Kulübü. Düdük de geldi. Furkan. Furkan vurdu ve müthiş bir gol. Furkan Tütüncü. Kütahya deplasmanında Furkan öyle güzel bıraktı ki serbest vuruştan Furkan Tütüncü'nün ayağından gelen golle Kırşehir Futbol Kulübü Kütahya deplasmanında bir sıfır önde. Gerçekten çok çok iyi bir gol attı Furkan Tütüncü. Gözümüzün pasını sildi. Bu arada arka arkaya iki sarı kart. Hüseyin Can konuk ekipte sarı kartı gören isim. Aynı şekilde Kütahyaspor'da Onur Kolay. Diyecek Onur topun başında. Onur köşe vuruşunu kullandı. İçeriye doğru, içerisi çok kalabalık, çok hareketli. Savunmadan Emircan çıktı. Emircan ortasını yaptı. Şimdi Emir, Emir Özbilen. Pası başarısız. Derken maçın hakemi Mehmet Çağatay Lakot ilk yarının bittiğini işaret eden düdüğünü çaldı. Furkan bastı topa, şimdi ceza sahasına doğru ilerledi. Furkan uzaklardan vurdu. Furkan sol çaprazdan öyle güzel vurdu ki Furkan. Kaleci Taylan da aynı güzellikte topu çıkardı. İbrahim, İbrahim topla buluştu. Şimdi Emir'le oynadı. Emir. Veysel, Veysel Karahan Ünal ortasını yaptı. Eray'a doğru, Eray'a doğru bir top direkten döndü. İkinci pozisyon. İbrahim top hala kendisine. İbrahim vuramadı. Mehmet girdi orada araya. Kırşehir Futbol Kulübü'nde. Direkten döndü top. İbrahim topu önünde buldu. Topa vurmakta geç kalınca İbrahim. Şimdi Hüseyin Can, Gökay'ın baskısı sonuç verdi. Hüseyin'in müdahalesi, Gökay yerde kaldı. Sarı kart. Bu arada ikinci sarı kart kırmızı kart. Hüseyin Can Öztürk. Evet evet. Hüseyin Can Öztürk takımını on kişi bıraktı. Adaşı Gökay'la oynadı. Gökay Eser ortasını yaptı. Çok tehlikeli geldi Kütahyaspor. Top yan ağlarda. Uçtu şimdi Eren. Çalımını attı Eren. Yerden bir orta. Veysel Karahan Ünal ceza sahasında. Şimdi Gökay Eser'le oynadı. Gökay'dan bir orta, Emir Özbilen bomboş. Sonrasında yaşanan pozisyon ve maçın hakemi Mehmet Çağatay Lakot'un son düdüğü geldi. Kırşehir Futbol Kulübü Kütahyaspor karşısında hanesine üç puanı yazdıran taraf oldu.